Hadi babamız da ola. Ama sen babam rezil olacaksın. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babama kışkırtma yapacağız. Ama babama ne diyeceğim ben? Baba ben AVM vlog çekeceğim diyeceğim, tamam mı? Babam da inanacak ve ben babamı asıl kışkırtma yapacağım ve arkasına evli yazısını yazacağım arkadaşlar ve arkasına yapıştıracağım. Çarşıda öyle gezecek arkadaşlar. Şimdi geçelim mi videomuza? Geçelim. Nereye gidiyoruz? Alışverişe mi gidiyoruz?
Evet, alışveriş yapacağız. Ben kendime alacağım ama bugün. Geçen sene aldık. Bugün de ben kendime alayım.
Yo öyle.
Niye video çekiyorsun?
Ne bileyim.
Alışveriş vlogu mu yapacaksın?
Evet.
He?
Evet.
Tamam.
Hadi biz arabaya binelim arkadaşlar. Görüşürüz arabada.
Tamam. Alışveriş yapalım.
Bay bay. Evet, babam arabaya biniyor arkadaşlar şu an. Ve hiçbir şeyin farkında değil. Arkadaşlar şimdi babam arabaya bindi ve babam şöyle. Şimdi babam şu an AVM'de hiçbir şeyin farkında olmayacak. Çünkü biz alışverişe gidiyoruz. Alışverişte görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, alışverişe doğru gidiyoruz. Baba bilmiyor.
Neyi bilmiyorum ben?
Yo bir şey yok ya.
Neyi bilmiyorum?
Hiçbir şey babacığım. Oraya gidince birazcık gezeriz, tamam mı?
Tamam, gezmeye gidiyoruz zaten. Ama bilmiyorum dedim.
Ha, bana yemek ısmarla.
Neyi bilmiyorum ben?
Bana yemek ısmarla ama.
Yemek ısmarlarım sana, ne demek canım?
Baba böyle adımlarına dikkat et. Bekar değilsin, sen daha evlisin.
Evet. Niye öyle dedin ki şimdi? Evliyim ben. Doğru değil mi arkadaşlar? Ya bu vlog nasıl bir vlog yani? Evlisin, bekar değilsin. Ne alakası var Eslem? Evliyim zaten ben. Bunu herkes biliyor.
Çünkü sen bazen bekar gibi geziyorsun baba.
Hayır, öyle bir gezinti yapmadım ben bu zamana kadar.
Yapma. Ama ben sana akıl vermek için bir şey yaptım da boş ver ama.
Ne yaptın?
Boş ver, boş ver.
Sen vlog, yani alışveriş vlogu mu çekiyorsun, ne çekiyorsun Eslem?
Alışveriş vlogu çekiyorum.
Bana hiç alışveriş vlogu gibi gelmedi ama. Yani hiç anlamadım yani.
Neyse arkadaşlar, alışveriş vlogunda görüşürüz.
Hadi Eslem. Gidelim.
Baba dur şöyle.
Ne yapıyor?
Yok bir şey yok ya. Takılıyorum.
He?
Takılıyorum işte.
Tamam.
Sen böyle mi gezeceksin?
Kameraman, vloga hazır ol.
Babam böyle geziyor arkadaşlar. Birazdan rezil olacak. Aa, babam hiçbir şeyin farkında değil ya.
O benim arkadaşımdı.
Baba hiçbir şeyin farkında değil maşallah. Aa, babam rezil olacak. Rezil. Baba.
Ben de.
Ne yapıyorsun?
İyi, alışverişe gidiyoruz.
Sen ne yapıyorsun?
Baba,
Şu.
hadi baba, hadi baba. Biliyorum, biliyorum. Baba sen tıraş olacak mı?
Olacak.
Tamam. Yani orada da arkadaşlar orada da tıraş olunca da herkes görecek falan. Baba değil mi?
Kampanya. Ya sana kuş alalım mı?
Olur.
He?
Olur. Kuş kuş kuş.
Kampanya, sokak besleme, kedi köpek maması.
Baba lütfen lütfen kuş kuş.
Tamam dönüşe bakalım. Şu. Kuş alırız.
Alalım, ben her gün bakarım ona.
He?
Her gün bakarım. Hangisinden vereyim?
Eyvah.
Baba.
Dönüşe tavuk alalım mı?
Olur.
Alışveriş yapacağım gel.
1 liraya. Bana bisiklet alsana. Baba
Buraya da dönüşe uğrayalım.
bana bisiklet alsana.
Bisiklet mi? Senin bisikletin var, bunun aynısından var.
Evet. O erkek.
Pembesi var ama senin.
O erkek.
Tamam dönüşe verelim.
Sevgilim.
Alalım. Nerede bizim alışveriş yapacağımız yer?
Ya geldik de baba ya. Evet, babam her şeyi hiç bilmiyor arkadaşlar şu an. Şu an babam kendi haline gidiyor. Babam da nereye gideceğimizi daha bilmiyor aslında. Alışveriş merkezi falan gidiyor. Kesin orada herkes bakacak.
Neresi mıydı?
Hadi baba hızlı ol artık ya.
Eslem erkek bölümü yukarıdaymış.
Burası çok güzel bir yer.
Ben tişört alacağım, şort alacağım.
Tamam denersin. Ay ya da onlar deneme deneme deneme.
Niye?
Deneme o.
Denemeden nasıl alacağım ki?
Yok deneme.
İyi tamam.
Baba bir üst zaten.
Bir üst kat mı?
Hadi baba.
Sanki burası boş gibi oldu ya.
Yok baba yok burada.
Ha burada tamam.
Baba sadece alt bak bence.
Aa, bunlar çok iyi.
Üstü almana gerek yok.
219 lira aşağı yukarı satıyor. 160 lira.
Yok baba bak. Ne al. Babama arkadaşlar pantolon alsın ki üstü almasın yoksa onu fark eder.
Kolay gelsin. Şortlar ne tarafta? Şortlar şu karşı tarafta.
Baba ya.
Şort alacağız, şort.
Şort al işte. Zaten şort senin işin. Onları alacaksın işte.
Evet, Eslem bu nasıl?
İyi.
Ha?
Bunun sana benzeri var mı? Bence gri al baba.
Gri de alabilirim, siyah da. Bu hangi bedenmiş? Small'muş, bana olmaz.
Bence baba gri al ya da siyah. Siyah da çok iyi.
Aa, şu da çok iyi mesela.
Evet. Bu da çok iyi. Bak. Evet arkadaşlar babam hiçbir şeyin farkında değil. Baba öyle gidiyor.
Evde sana bu kötü.
Şu an arkadaşlar alışverişe gitti. Babam hala hiçbir şeyin farkında değil gerçekten. Öyle gidiyor.
Tamam oğlum çeker bu kadar bırakma.
Evet arkadaşlar şu an AVM diyorum. Alışveriş yapmaya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar babam hiçbir şeyin farkında değil.
Karşıda Manavgat'ı.
Hay Allah'ım.
Olur mu?
Şu an arkadaşlar
Eslem gelsene.
her şey çok güzel gidiyor.
Eslem vlog bitmedi mi hala? Ne yiyelim? Eslem acıkmış arkadaşlar. Eslem'e ne almamız lazım? Ne alalım? Canım ne istiyor? Hatay usulü dürüm yer miyiz? Hatay usulü. Benim cüzdanımı verir misin? Şu anda Eslem'in vlogu için dürüm yiyeceğiz. Dürüm yersin değil mi?
Yere.
Hadi dürümcüye o zaman. Bana? Ah Eslem, ah Eslem. Yapma ya. Gördün mü? Sen ol, abi olmasa şey yapamayacağız. Şimdi ben bir tane tiramisu alayım.
Baba yemek yemeye geldi.
Evet, yemek yemeye geldik. Arkadaşlar Eslem vlog çekiyoruz diye beni kandırdı. Arkama yazı yapıştırmış. Evli diye. Dükkan sahibi fark etti. Şu anda yemeği yiyoruz ama bunun geri dönüşü çok kötü olacak Eslem. Eslem'e bir pusu gelecek. O zaman bize afiyet olsun. Görüşürüz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.